Söz Hanım yazdın ya.
Metal istiyormuş, şunu bırakayım.
Gugu sen niye yatağını oradan kaldırdığına başka yere koydun? Ben de burada yatmam abi. Ben de şurada.
Videoyu durdurunuz. Mısa M S A e, oy, e, on beş on beş kişi abone hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Ben burada yatmam amına koyayım. Ben de burada yatacağım o zaman.
Benden dolayı mı öyle yapıyorsunuz?
Benim bir daha iyiydi maalesef. Yok.
İyi bu ayakları kokuyor.
Ay dışarıda yat.
Ben bunu neden ha?
Metal istiyormuş, şunu bırakayım.
Gugu sen niye yatağını oradan kaldırdığına başka yere koydun? Ben de burada yatmam abi. Ben de şurada. <laughs> Ben burada yatmam amına koyayım. Ben de burada yatacağım o zaman.
Rica ederim yayınlar.
Benden dolayı mı öyle yapıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
<laughs> İyi bu ayakları kokuyor.
Ay dışarıda yatıyor. İbo gel gel.
Abi kırdınız, ne var adamın ayağı kokuyorsa koklayın, ne olacak? Değil mi? Ayıp yani. İnsan ayağı kokabilir. Kokla, ne olacak?
Birisi Kastoki adlı e, kullanıcıya gerçeği söylüyorsun. Ben kızıl değilim dostum. Ben bakırım. Turuncu saçlıyım.
Nasıl ya?
Ee, ışıktan dolayı kırmızı görüyorsun. Okey? Tam da beni tarif etmiş ya.
Esmer değil mi bu ya?
Gel gel mallara bakalım Çağrı.
Hangi mallara?
Bizim en değerli şeyimiz.
Aa ölmüşler!
Lan a- ya amınıza ya?
Lan niye öldü bunlar lan?
Baba önünde. Uyan lan uyan.
Nasıl lan?
Ölmemişler lan, uyuyorlarmış. Tam tam uyuyorlarmış. Aklım çıktı amına koyayım.
Ay bana
Takım bu gerçek mi kanka bu gerizekalılar? Burst damage geldi, atamadım smite'ı. Baron bizde kaldı. Ping atıyorlar lan adamlar bana.
Abi çok bilimsel konuşuyorsun. Ne dedin anlamadım ya.
Belanı falan yok ben sana. Yavşak herif. S*** kazan şimdi oyunu. Kodumun
Ben anlamıyorum ben. Çok bilimsel konuşuyor. Çok oyun terimleriyle konuşuyor.
Kapı kapandı.
Hadi lan. Sol. Helal lan sana.
Napoli'nin genç yıldızı.
Kadife bilekli. Guercelio.
Bak bakalım bir şey var mı orada?
Buradan mı?
Evet, let's go.
Kim aldı?
Bu ne bu ne? Devam edelim.
Her bu dünyada her insanoğlu
Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bizimkileri yapacağım.
Unique, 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 eşcinsel. Ee, bu dünyada herkes kendine eşcinseldir. Unique. Senin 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 eşcinselin yok. Ee, teksin.
Unicorn.
Gerçekten mi? Açıkçası hayır demenizi beklemiyordum.
Ne oldu?
Hayır hayır hayır.
Aman tanrım.
Abi ben yardım onları amına koyayım ya.
Hani sen herkese yardım ediyordun? Herkese paralar dağıtıyordun.
He.
Ayıp değil mi? Yakıştı mı sana bu? Ben mister Beast'ten oradaki yemekleri götürüp mahalledeki evsizlere dağıtmasını beklerdim.
Oğlum ben yardım lan onları.
Yakışmadı mister Beast.
Bir teklifim daha olacak. Bakın.
Biz artık
Bari onu da yeşil ekran yapaydın da bozulmasaydı.
duyar ülkesiyiz. Dikkat et bunlara. Öyle ayda yüz elli iki yüz milyon dolarlar kazanırken iyi.
Evet. Çok doğru. Gene çok doğru konuşuyoruz abim ya.
Her boku kaçırıyorlar ya.
Ha, döv abla onu.
Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. O doz ne? O doz ne? O doz ne?
Bakmak için bakılır abi.
Korktum
Abi sağ aşağı. Abi o neymiş ya?
Piyano açsana. Aç aç.
Ya ne oluyor gerizekalı? Akşekan var benim.
Tövbeler olsun.
Piyano.
Aptal mısın sen? Aklım çıktı.
Ya bak çocuğun kulağı çınlayacak ha. Aklım çıktı. Ne yapıyorsun?
Sizce de tam bir piç gülüşü yapıyor sıra. O ne lan? Oy. Ha. <laughs> Yok illa duracak orada.
O, üfleyin ölmeyeyim. Oh. Üfle kanka. Ahri bana mı geliyor ya?
Adam S yemiyor lan. Ha arkanı istedi. Aa aldınız mı?
Last player standing.
Elektrik.
One enemy remaining.
Oh! Lan ne oluyor?
Allah'ım bu şarkı Allah aşkına ilk ilk şeyine bakar mısınız? Fuck fuck pussy. Fuck fuck the pussy. Fuck fuck the pussy. Fuck fuck the pussy.
Türkiye'den kovmak istediler dedim puff no. Kanal D'ye düştüm anne benle gurur duydu bro. Emniyette polisler çekti benle foto. Bindim üstüne ne güzel moto. Memleketim Azerbaycan cüzdanımda.
Best amık.
Fuck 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 the pussy. Ya ben bunu dinlemesem olur mu?
Gato'nun canı az. Bir can. Öldü Gato.
Aa.
Böyle sendeyim, rahatta kal. Sendeyim. Sendeyim, full heal'dayım. Rahat kesin. Ama öyle uçarsan veremem ben sana heal. Şimdi ben uçtum, şimdi ben sana veriyorum. Heal'dayım, rahat kes. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Ben ölürüm, sen ölmezsin.
Geldi.
Nerede lan?
Oğlum bu oyun ne lan böyle? Ben istemiyorum böyle oyunları ya.
Aklım yanıyor amına koyayım, heal veriyorum.
Beceremiyorum.
Bir tane daha.
Ya bana bu lazım işte.
Birini aldım, kimi aldım bilmiyorum.
O kim lan?
Arkadaşlar orada yalnız, o yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Ulanlar.
Ben kimi almışım ya? Ananı avradını sikeyim kanka, bu kim?
Benim kilimi çaldı bir de ya.
Ya adam gitti ya.
Burada adam geliyor sana. Şurada adam geliyor.
Selam aşk bahçe.
Şurada adam geliyor. Dikkat et.
Efendim çok iyi oynuyorum, oynayamam sen. O sen oynayabiliyorsun, ben o zaman e-sporunu yaparım.
Evet.
Çok doğru, aynı görüş.
Oraya aşağı atlayacağım direkt.
Tamam ama şey yap. İndiriyorum.
Tamam aç. Çabuk aç. Aç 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 aç.
Aç aç aç.
Ama doğru yol.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Atla da e, tutabilelim seni. Aptal piç kurusu. Nasıl alayım seni oradan ben?
Don't stop.
Yeni yılda gerçekten en çok olması istediğin şeyi düşünün ve gözünüzü açıp şimdi kal. Dur ben gözümü kapatayım. En çok istediğim şey ne biliyor musunuz? Chat'in topluca ayak fotoğrafı atması. Atarız.
bir altmış X large giyiyor. Kanka bowling topu. Gerçekten bowling topu.
Çok iyi oynadım ya bu arada. Sıfır hata bu arada. Ya bayağı bildiğin hiç hata yapmadan oynadım. Gerçekten bir erkeğin prime dönemi yani. Şu an bronzdaki adama karşı oynadığım oyun prime dönemim. Ananı sikeyim senin.
Üzülme be abi be. Arkadaşlar.
Ya anana sülaleni gelmişini geçmişini flaşını da atan ellerini de kullandığın klavyenin Q'sünü de sikem ya.
Oha ne diyor?
Ama haklıydım. Flash atıp durdu orospu çocuğu. Ya bir burada ben de oyuna para veriyorum. Ben de oyuna saat saatimi veriyorum. Ben de oyuna para veriyorum. Amına kodumun çocuğu. Biraz dur da biz de oynayalım ya. Bak gene hatırladım, gene küfür ettim ya.
Herkes aşağıda ne yapıyor?
Info veriyorum ya abi. Bir tanesi koşuyor.
Info verin bana, info ver.
Geldi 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 geldi.
Uçuyor uçuyor.
Oy.
Helal.
Devam. Geliyor
Bir tane daha geliyor. Geri gel. Vuramaz şu an. Vuramaz. Vuramaz. Geç gücü.
Ya bu ne yapıyor? Abi ben yapmıyorum. Şaka şaka vurma. Ben vallahi çapraza falan atlamıyorum. Amına koyarım böyle. ah, Sigarayı da öyle ortaya bırakmışım.
Çok doğru.
Mousepad yapmış.
Ay ciğerimi bıraktım.
I V falan ne iş oğlum? Para mı alıyorsun lan? He lan? He? Para alıyorum lan. He?
Hepinize selam gençler, ben de Cihan. Bugün trans kadın yayıncıyı
Anam bu ne lan?
Ha? Hayır ya. Hayır ya.
Yes, yes. Yes.
İnanamıyorum sana ya. Ne yenilir lan o?
Beyinsel Bu şekilde konuş.
Saçmalama ya. Ya bari ona ayağını da bulaştırma ya. <laughs> Bari ona bulaştırma şeylerini ya.
Zorundayım.
Putellas arkasında.
Arkasında harbiden.
Ya ne ya?
arkasıymış
Vallahi.
Bunların animasyonu yok.
Putellas gelince görürsün ama. Bunların animasyonu bug'lı. Aynen.
Putellas,
Tamam, Emre Kayır oldu geldi.
Emre Kayır tamam, Emre Kayır.
Arkası var mı?
Var var, arkası var.
Yavaş ya, yavaş git.
Ronaldo! Bu da siktir! Siktir!
Nerede Ronaldo?
Siktir! Siktir!
Aa, Ronaldo!
beş milyon. beş milyon.
Aynısını açtım.
Alex Morgan var.
Bir dakika, heyecanla ananı sikeyim buraya.
Aynısını açtım.
beş milyon yedi yüz. Ananı sikeyim buraya.
Söylemiştim ben. Söylemiştim.
Oğlum bu ne?
Putellas geldi ve şu an yolcu ya Tore.
Putellas geldi, sen yanındakine bak. Şuna bak. Bu ne biliyor musun? Onu ne?
Makro Reus da var.
Ananı sikeyim.
Hemen tweet.
Aldı parayı.
Vursana abi şuna.
Evleri bir can, evleri bir
Vay amına kodum çocuğu.
Bir can, bir can, bir can, Emre, bir can, bir can.
Makro Reus.
Nice.
Helal lan.
Helal.
Baş ağrısı şikayetiyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. Böylesi görülmedi.
Aptal, aptal, aptal. Yapma, aptal, yapma.
Siktirin gidin lan siz. Ben geri döneceğim, gidin.
Tamam.
Tamam.
Ya yeter artık, yeter yeter, beni bir sal. Beni bir sal.
O zaman şöyle yapacağız.
Çok- Çok haklı bir isyan.
Ben bir
Çok haklı bir isyan.
O zaman şöyle yapacağız. Ben fokus oynayacağım bu oyunu.
Çok haklı bir isyan.
Bu maçı kazanmaya çalışacağım.
Sen bizi bu mimi kullanalım. O klipten meme oluştursa ama.
Elimden geldiğince.
Ayak fotosu isteyince biz. Ne alakası var? Siz isteyince oluyor, ben isteyince mi sorun? Ha Akineu? Doldur.
Biraz fail olabilir ama gördü zaten. Hmm.
Yok.
Görüyor mu sizce?
Evet.
Bana takan onu da kaçırmasan oyuncu olacağım işte ama olamadım.
iki bin yirmi dört hedeflerime şunu ekledim. LOL oyna, LOL oynayıp akıl sağlığımı kaybetmeyeceğim. iki bin yirmi dörtlerde yapılacaklar listesine ekledim bunu.
Lan bu çocuk neymiş lan böyle? Kaç yaşında mekaniklere bak. Q'ları falan doşluyor full.
Yapamadı. O kimdi lan öyle?
Q'ları falan doşluyor full.
O siktir, o kim lan öyle?
A few moments later.
Ay, ben akşam kişiye gidemeyeceğim.
Yaser, geciktirici hap, bak öyle şeyler kullanmayın ha. Bak vallahi ölürsünüz. Mezarınızın başına gelirler ağlamak için. Mezarınızın başına siz tamamen ölü halde bulunmamış olursunuz. Böyle toprakta öyle biri selam verir.
Düşünsene adam yatıyor, bütün akrabalar gelmiş. Bu nedir ya?
If you wanna give up, you can give up. This is your choice. You can do whatever you want. Your time's gonna come, but you cannot give up. A lot of people ask me, you proud of something? I'm very proud of I never give up. Thank you so much.
Orospu çocuğu aynı ben.
Bir damla gözyaşın yeter. Sen üzülme gülüm.
Adama sövmüyorum. Adam iyi adam o. Adam gelir beni döver. Adama sövmem ben.
Biter
Yollarıma.
Taş koysalar döneceğim gözlerinden. Yaşlarını sileceğim.
Bitti mi? İyi söylüyor. Yok iyi değil, mıy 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 yapıyor sadece. Eren istersen bir de şunu dinle.
Sen de gül.
Ellerin biter yollarıma, taş koysalar döneceğim. Nasıl Eren, daha iyi mi bu Eren? Umarım Eren Beyefendi bunu beğenmiştir Eren Beyefendi. Çok güzeldi, bir daha olmaz.